Ben diyetisyen Tuğba Balcı, iki bin on sekiz Kıbrıs Lefke Avrupa Üniversitesi mezunuyum. Yaklaşık dört yıldır kendi mesleğimi icra ediyorum. Ben insanların hayatına dokunmayı, insanları mutlu etmeyi seviyorum. Aslında kendimi bildim bileli sağlıkçı olmak istiyordum. Yönelimim diyetisyenlikten taraf oldu. Ee, dediğim gibi insanların mutlu olması beni de mutlu ediyor ve insanların hayatına dokunmak da benim için mucizevi gibi bir şey yani. O yüzden. Normalde öğünlerimizde, normal günlerimizde altı öğün şeklinde ayarlıyoruz ama bildiğiniz gibi Ramazan'da bu pek mümkün değil. Öğünlerimizi dörde ayırıyoruz. İftar başlangıç, on beş dakika sonra iftar, direkt ana yemeğine geçiyoruz iftar öğünümüze. İftardan iki üç saat sonra dediğimiz bir ara öğünümüz var ve dördüncü öğün olarak da sahur öğünü. Bu şekilde dörde bölüyoruz. Genelde ağır beslenmemeye özen gösteriyoruz. Ee, kızartma, yağlı, şerbetli tatlılar, bunlardan uzak durmamız gerekiyor. Çünkü bunlar zaten bize bir hazımsızlık verecek. Şimdi biz ilk iftarımızı açtığımız zaman, orucumuzu açtığımız zaman ilk böyle bir, e, kase çorba olabilir, Medine hurması olabilir, zeytin olabilir. Yani daha çok böyle hafif şeylerle açacağız. on beş dakika bir dinleneceğiz. Yani direkt böyle bir, bir kereden bir şeyler, ben çok iyi anlıyorum. Çünkü gün içerisinde bir kan şekeri düşüşü oluyor ve acıkıyoruz. Yani amacımız sadece, e, bir kilo kontrolü sağlamak değil. Sindirim sıkıntısı yaşamamak, e, bir hazımsızlık yaşamamak, kabızlık yaşamamak. Bu yüzden aslında biraz ara vereceğiz ki diğer öğünümüzü daha rahat yiyelim diye. on beş dakika dinleniyoruz. on beşinci dakikadan sonra ana yemeklere geçiyoruz. E, etlerimizi daha çok haşlama, fırınlama, e, ızgaralama yöntemiyle. Dediğim gibi kızartma yağdan biraz daha uzak duracağız. E, işte kabızlık olmasın diye daha çok lif oranı yüksek besinler tercih etmeye özen göstereceğiz. İşte kuru baklagiller olacak bunlar, sebzeler olacak, tam tahıl ürünler olacak. Mesela beyaz ekmek yerine kepekli ekmek, pirinç yerine bulgur pilavı, bunları tercih edebiliriz. Bu şekilde iftar yemeğimizi yapıyoruz. Sonra iki üç saat sonra ara öğünde mesela canımız tatlı da isteyecek. Evet, tatlı tüketimi yapın bu evrede. Tatlıdan kendinizi kısmayın çünkü bir kan şekeri düşüşü oluyor. Ama şerbetli tatlı yerine güzel bir meyve tabağı hazırlayabilirsiniz kendinize. Sütlü tatlılar tercih edebilirsiniz. Bu şekilde daha çok sütlü tatlılar ve meyve tabağı hazırlayarak tatlı ihtiyacınızı giderin. Ee, yürüyüş ve egzersiz bizim için çok önemli. Çünkü kabızlık yine sıkıntımız bu. Vücut gün içerisinde aç kaldığı için bir şeylik oluyor. Metabolizma duruyor. Ee, güzel bir yürüyüşe çıkın sahur öncesinde ya da yemekten sonra. Güzel bir yürüyüşünüzü yapın. Sahur evresine kadar olan süreçte işte yirmi dakikada bir, yarım saatte bir, iki bardak su içmeye özen gösterin. Su ihtiyacınız, yani canınız su istemese de için. Çünkü suyacaksınız gün içerisinde. Su ihtiyacınızı sadece sudan karşılamak zorunda değilsiniz.
E, maden suyu içebilirsiniz, taze sıkılmış meyve suyu içebilirsiniz, bitki çaylarını tercih edebilirsiniz. Bu şekilde de su ihtiyacı karşılanmış olur. Ramazan ayındaki en önemli öğünümüz, nasıl ki günlük yaşantımızda kilo almamızdaki en büyük dengeyi sağlayan öğün kahvaltıysa sahur bizim için çok önemli. Çünkü günü güzel bir şekilde, sağlam bir şekilde geçirmemiz için zaten uzun süre bir açlık çekeceğiz. Ee, sağlam bir şekilde geçirmemiz için sahur öğünümüzü kesinlikle yapıyoruz. Yani bir su içerek, ağzımıza ufak bir şeyler atarak biz o öğünü atlatamayız. O günü kesinlikle atlatamayız. Ee, sahur öğünü, öğünümüzü mutlaka yapıyoruz. Yumurtamızı haşlayarak tüketiyoruz. Çünkü yumurtayı haşlayarak tükettiğimizde uzun süre tokluk verecek ve yine bizde, e, bir rahatsızlık yaratmayacak. E, yine dediğim gibi sebze yemekleri tüketilebilir. Normal kahvaltı düzeyinde bir kahvaltı yapılabilir ama hafif bir şekilde yapılmalı. Yani bana göre on beş dakikada bir bir su bardağı su tüketilmeli. E, çünkü gün içerisinde susuz kalacağız. Suyun bur- buradaki bir önemini daha vurgulamak istiyorum. Şimdi biz tokluk hissini aynı zamanda su tüketiminden, tüketiminden de alıyoruz. Yani su aynı zamanda bizim beslenme gereksinimlerimizden biri. Mesela biz açlık hissi hissettiğimiz zaman, işte mutfağa yöneldiğimiz zaman danışanlarımıza genelde şu uyarıda bulunuruz. on beş dakika, yani bir su bardağı su için on beş dakika bekleyin. on beş dakika içerisinde açlığınız geçerse su içtikten sonra bilin ki vücut susuz kal-, kalmıştır. Yani vücut susuz kaldığı zaman da açlık hissediyor. O yüzden yeteri şekilde de su tüketilmesi gerekiyor. İftardan sahur evresini arasında on beş yirmi dakika arada bir su bardağı su tüketilirse bu ihtiyacı da karşılamış oluruz. Hesaplamayı şu şekilde de yapabilirler. Kilosu çarpı sıfır nokta sıfır üç ile çarpıp ideal, e, günlük almamız gereken su tüketimini de öğrenebiliriz. Ama dediğim gibi uzun süre açlık ve susuzluk olacağı için günde iki buçuk üç litre su içilmesi de güzel, yani o evrede sahurla iftar arasında. Yani bence sadece Şanlıurfa halkının değil de genel olarak zaten bir yanlış var. Çünkü insanları da dediğim gibi anlıyorum. Gün içerisinde bir açlık oluyor, iş stresi, yorgunluk derken bir kan şeker seviyesinin düşüşü zaten bize bir sinirlilik oluşturuyor. Direkt bu da bizim, e, işte iftarımızı açtığımız gibi yemeğe saldırmak oluyor ilk işimiz. Yani, e, ilk işimiz yemeğe saldırmak olsa bile aslında biraz daha bir püf noktalar vermek istiyorum bu konuda. Yemeği mesela ağzınıza lokmayı aldığınız zaman sayın lokmalarınızı, en azından bir sayın. on on beş defa çiğnedikten sonra lokmalarınızı yutun. Çünkü çok çiğnediğimiz zaman da yine, e, besini çok çiğnediğimiz zaman bize yine bir tokluk hissi verecek. Yani yine biraz midenin de gözünü doyurmuş olacağız. İşte yemek esnasında sıvı tüketimi yapmasınlar, hazımsızlık olur. Ondan sonra, e, kesinlikle Büyük bir tepside mesela Urfa'da zaten biliyorsunuz bir tepsi kurulur, herkes oradan yer. Ne kadar yediğini sen kesinlikle hesaplayamazsın. En büyük problemimiz bu. Ne olursa olsun daima kendimize bir servis tabağı açmalıyız ve porsiyonlarımızı içerisine koymalıyız ki ne kadar tükettiğimizi bilelim. Ondan sonra mesela yemek esnasında yemeği, yemeği bitirdiğimiz gibi en büyük yanlışlardan biri direkt tatlıya geçiyoruz. Bunu değil. Ya onu mesela o tatlı hakkınızı ara öğünde kullanın. iki saat sonraki öğünde kullanın ve hafif bir şekilde beslenin. Bunlar da işte püf noktalardan biri. Tabii. Şimdi genelde sorulardan biri şu: mide ağrısı geçiriyoruz. Bunu ne yapmalıyız? Çünkü genelde gastriti ve reflüsü olanlar bu problemi yaşıyorlar. İşte ülseri olanlar bu problemi yaşıyorlar. Ee, yemek yedikten sonra bizim için hareketlilik önemli. Yani direkt zaten midede bir rahatsızlık var ve sen ağır beslenmeme, kesinlikle mide rahatsızlığı olanlar kesinlikle ağır beslenmemeli. Ağırdan kastımız işte kızartma türü, işte hızlı yemek. Mesela mide, e, rahatsızlıklarına hatalardan biri yine hızlı yemek yemek ve bir kereden mideye doldurmak. E, yürüyüşe çıksınlar. Yemekten sonra bir yürüyüşe çıksınlar. Yani yemek yedikten sonra direkt üstüne uzanıp ya da uyumasınlar. Bunları yapmasınlar. İşte şeker hastalarımız var. Yine ilaç tedavisini kullananlar, ilaç gören hastalarımız, doktorlarımız da eğer öneriyorsa oruç tutmamalarını ben de öneririm ilaç tedavisi olanların. Yine doktorlar daha iyi bilir. Ee, hipoglisemi, hiperglisemik bir şeker hastalarımız var. Yine onların gün içerisinde şekerleri daha çok düşüyor. Ee, bu tür hastalarımız az az sık sık beslenmeleri gerekiyor. Yani gün içerisindeki uzun süre açlık problem olacaktır. Yine doktor eğer önermiyorsa doktorun kontrolünde oruç tutmamalarını öneririm. Yaşlarımızı yine aynı şekilde, yani kendinizi aslında kendilerini zorlamamaları gerekiyor bu durumda. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi takipçilerimden gelen sorulardan biri de şimdi bazıları tamam kilo alabiliyor. Bazıları da tam tersine kilo problemi yaşıyorlar. Yani kilo kaybına sebep oluyor tuttukları oruç. İşte tuttuğumuz zaman biz kilo kaybına sebep oluyor. Bu evrede de yine e, ben zaten her evde, evrede, yani beslenmeyle ilgili her evrede herkesin bir diyetisyenle çalışmasını mutlaka öneriyorum. Bir uzman desteği almaları gerekiyor. Çünkü herkesin ne yemesi gerektiğini bilir. Ama bir diyetisyen desteği alındığı zaman o disiplin sağlanacağı için daha kontrollü bir şekilde olacak. Yine e, gerekli kalori hesaplandıktan sonra sahurda, sahur arasında, iftarda danışanlarımız yeterli miktardaki kaloriyi bilirlerse, neleri tüketmesi gerektiğini bilirlerse zaten kilo kaybı yaşamayacaklardır. Ama gerçekten ileri boyutta, yani artık bir anemi boyutunda bir şeylik varsa, zayıflık varsa ben o danışanların da oruç tutmasını önermem. Çünkü bu da yine bir vitamin kaybına, birçok hastalığın meydana gelmesine ve sağlıksız bir bireye sebep olacaktır. Buradan herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın.